Herkese merhaba. İsmim Ömür, inşaat mühendisiyim ve 30 yaşındayım. Bildiğiniz üzere üniversite tercih sonuçları açıklandı ve ben yeni adıyla Hacı Bayram Veli, eski adıyla Gazi Üniversitesi Hukuk bölümünü kazandım. Videonun isminden de anlaşılacağı üzere 30 yaşından sonra asli işi öğrencilik olmayan ve çalışırken hukuk kazanan biri olarak tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi süreç içerisindeki kendimce önemli gördüğüm konulardan bahsetmek istiyorum. Bir, hedefini belirle ve olmaz diyenleri aldırma. Çünkü seni demoralize edecek çok kişi olacak. Sürekli ben bu bölümü neden istiyorum, kazanırsam ne yapacağım diye hayaller kurup kendinizi motive etmenizi tavsiye ederim. Burada kişisel gelişim hikayeleri anlatmayacağım tabii ki ama sadece kendinizi motive etmenin en kritik konu olduğunu söylemek istiyorum. Ha bir de ek olarak ben bunu çok başaramadım ama size tavsiyem olsun. Sınava çalıştığınızı çok fazla dillendirmeyin. Çok fazla dillenirse ne hikmetse olmuyor bu işler. İkinci tavsiyem sosyal yaşantınızı sınırlayın. Ben sadece hafta içi çalışıyordum. O yüzden hafta sonlarımı iyi değerlendirmek istiyordum. Bu yüzden hafta sonları pek fazla evden çıkmıyordum. Ders çalışmaya çalışıyordum. Hatta bazı arkadaşlarım bizi ihmal ediyorsun deyip küstüler bana. Ama olsun, artık sınav bittiğine göre onların gönlünü alacağız bir şekilde. Üçüncü tavsiyem verim az da olsa çalışmanız sürekli olsun. Zaman yetmeyecek düşüncesi sizi çok çok saracak. Hiçbir şey yetişmiyor, her şey yarım kalıyor gibi hissedeceksiniz. Ben vakti çok iyi değerlendirmeye çalıştım. Ama hani hiç çalışmadan geçen 2-3 haftam olmadı mı? Oldu tabii. Ama düştüğüm yerden kalktım ve yine çalışmaya devam ettim. Sizlere de tavsiyem böyle durumlarda pes etmeyin, çalışmaya devam edin. Şimdi biraz da ders çalışma ile ilgili konulardan bahsetmek istiyorum. Dördüncü tavsiyem YouTube. Bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle ek bir işin yanında hukuk kazanmaya çalışıyorsun ve maalesef bizim dershaneye gitme gibi bir şansımız yok. O yüzden sınırsız bir kaynak olan YouTube'u kullanmak çok çok önemli. Ben hangi kanaldan çalışmam gerektiğini, hangi kitapları kullanmam gerektiğini çalışmaya başlamadan önce belirledim. Bunları zaman içinde ayrıntılı videolarla anlatacağım tabii. Bir sürü hoca ve kanal var YouTube'da. Açın açın izleyin derim. Yani kendinize en uygun kanalı bulmaya çalışın. Dediğim gibi sınırsız bir kaynak ama boş kanallar da çok fazla. Ben süreç içerisinde verim almadığım kanalları değiştirdim. Siz de öyle yapın derim. O kanaldan verim alamıyorsanız, olmuyorsa başka bir kanaldan devam edin. Başka bir hocadan devam edin. Ama çalışmayı bırakmayın derim. Kayıt. Beşinci konu doğru kaynakları çözmek lazım. Yayınların hedef kitleleri var arkadaşlar. Kimisi zor, kimisi kolay sorular soruyor. Siz de seviyenizi doğru belirleyin ve kolaydan zora doğru soruları çözün. Yani ben zaten hukuk istiyorum, direkt zordan başlayayım demeyin. Gerçekçi olun. Gerçekçi olun ki daha sonra yapamıyorum diye demoralize olup yarım bırakmayın, süreçten kopmayın.
Altıncı tavsiyem konu tekrarı. Bu başlık çok kritik çünkü sürekli ve uzun çalışma saatlerimiz olmayacağı için sık sık unutacaksınız. Örneğin ileride daha detaylı anlatacağım üzere ben edebiyat notlarımı ses kaydı almıştım ve otobüste dinliyordum. Hatta işe giderken bilerek arabayla değil otobüsle gidiyordum ki ses kayıtlarını daha detaylı dinleyeyim. Buradan otobüste ses kaydı dinlemek için yer vermediğim yaşlı amca ve teyzelerden de özür diliyorum. Neyse konumuza dönelim. Veya matematikte örneğin logaritma konusunu hatırlamadığımı hissettiğimde genel tekrar kamplarını açıp logaritma videolarını hızlandırılmış bir şekilde izliyordum. Hızlandırılmış diyorum çünkü bizim gibi insanların liseli öğrenciler gibi çok vakti olmuyor. O yüzden hem kamp videoları hızlı oluyor hem de mesela ben 2x hızda izliyordum videoları. 7. konu yorgunluk. Yorgunluk sorununu bir şekilde çözmeniz gerekiyor. Kendimden örnek vermek gerekirse ben işten gelince hemen uyku basıyordu ve çalışamıyordum. Çünkü işten gelince insan bir şekilde yorgun düşüyor. Bunda kimi dönem işten gelip hemen uyuyordum. Gece 10-11 gibi uyanıp ders çalışıyordum. Veya kimi dönemse sabah güneş doğmadan uyanarak çalışarak bu sorunu çözmeye çalıştım. 8. konu deve kuşu olmayın arkadaşlar. Ben sayısalcıyım ve hakikaten sözlü altyapım hiç yoktu. Bu arada bir öz eleştiri yapmak istiyorum ki siz bu hatayı yapmayın. Ben sayısalcı olduğum için daha çok sayısal derslere çalıştım ve Türkçe, paragraf, dil bilgisi çalışmalarını yeterli miktarda yapmadım. Adeta deve kuşu gibi başımı kuma gömdüm ve kaçtım. Sınavda da Türkçeden patladım. Siz de öyle yapmayın. Eksiğinizin üzerine gidin. Hedefi şaşırıp bir dönem ben ayt fizik falan çalıştım. Ama sen sonra ne yapıyorsun ya deyip eşit ağırlık derslerine çalışmaya geri döndüm. 15 güne mal oldu ama zararın neresinden dönülse kârdır. Aslında söylenecek çok fazla ayrıntı var ama şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Başka videolarda ders ders nasıl çalıştığımı veya nasıl hatalar yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Ben günlük maksimum 2 saat çalışarak hazırlandım ve kazandım. Ve öyle her günde çalışmadım yani. Siz de kazanabilirsiniz. Yeter ki çaba sarf edin. Sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.